Şu Leviler konusunda bir ha, Levi misiniz? konusu e, İsrail kabilelerinden birinin adı, soyadı. Evet. Yani bir soya kabileye verilen isim. 12 ise, kabileden, bir kabileden birisi. Evet. E, bu soydan gelenlere Levili deniyor. E, ve mabette e, kohenlere mabet, yani ibadetlerde yardım eden insanlar demek. E, biraz önce bahsettik Musa peygamber e, bunlara toprak vermiyor ama hizmetlerinin karşılığı e, Yahudilerin bizdeki zekat veya onlardaki Maaserot onda birlik bir kısım, onda birlik bir bölümünü verme şeyi var. Tabii. Evet. İşte Kohenler bu onda birin onda birini Levlilere kendilerine yardım ettiklerinden dolayı veriyorlar. Yani Yahudi kabilelerinden birinin ismi. Levilli. 13. kabile hikayesi. Bir seyircimizde hikayesi... ile arasında e bir bağlantı var mı? Hiçbir ilgisi diyor. yok. <laughs> başında ağının olmasından dışında. Birinde var var, birinde yok efendim. Yok, evet en önemli fark bu zannedersem. Ee, e, Magen David'i soruyorlar, yani altı köşeli yıldız. Altı köşeli yıldız. Süleyman Hazreti Süleyman yıldızını soruyorlar? Bu nereden gelmişti? Davut Yıldız mı dediniz? Bu, Davut, Davut Yıldız. Davut. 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 Altı köşeli Davut. yıldız, evet. Magen Dav yıldız. David, Aslında. Magen David, evet. Evet. Davut peygamberin bu savaşlarda kullanmış olduğu kalkanının önünde bulunan bir işarettir, semboldür. Bugün İsrail bayrağında da Yahudilerin sembol olarak kullanılmaktadır. Hatta son zannedersem bu Eyüp'te veya daha değişik Osmanlı binalarında da bir süsleme motifi olarak evet, kullanıldığını biz oldu, evet. görüyoruz. Yani Hazreti Davut'un savaşlarda kalkanının önünde kullanmış olduğu bir semboldür. Ama Selçuk ilahide falan da var. Çok ya, çok ben, her Niksarda, asral bütün kara, var var. Niksar'da bütün dinlerde var. Niksar'daki danışmetli mezar taşlarında Davut Yıldız'ı var. Evet. Aslında o da enteresan bir şey. Birçok mezar taşı vardı öyle. Ama çok... basit bir sembol. Çok kullanılmış. Hayır hayır. Mezar taşlarının çoğu yok oldu Niksar'da. Niye? İki tane kaldı benim bildiğim. Tokat'taki. Yani yani çünkü danışmentlerden evet. danışmetlerden kalma mezar taşlarında vardı Davut Yıldız. Onu görmüştük biz. Çoğu gitmiş mezar taşlarında. Peki mavi ah, renk niye kullanılmış? Peynir de tamam. şirdenden yapılırmış. Hmm. Evet. Evet. tuzlu. İşkembe değilmiş yanlış biliyorum. Peki mavi evet, ma ma rengin için yakıldığını evet. bilmiyorum. Hmm. Hmm. Bu Peki Araplarda var mı Davut yıldız? Onlar kullanıyorlar yok, mı? Yok onlar kullanmıyorlar. Yani böyle hiçbir şey de yok. Bizde daha çok İslam e, toplumlarında zannedersem beş köşeli yıldız. Bizdeki hilal dediğimiz ki bunun da Hazreti hmm. Muhammed'in e, Arapça yazılışı beş köşeli olduğu için Hazreti Muhammed'i e, sembolize etti söylenir. Muhammed yazılırken beş yıldız. Hilalin e, ebced hesabında toplamının e, e, Allah'ı, Tanrı'yı. E, Muhammed'in ise şekil olarak beş köşeye benzediği için e, bayrağımızdaki Yıldızı. yıldızın hmm. oradan geldiği ifade edilir. nasıl benziyor? Yani böyle Muhammed diyorum, yıldıza nasıl benziyor? Arapça. Yani şu şekilde yazıldığı için. Ama ne çok benziyor. Yani bir, iki, hmm. üç, Galiba üç, dört, Ay, çok beş, çok onu beş iddia yıldız. edenler çok ileri hipametropmuş. <laughs> Efendim Sodom Gomorra <laughs> Yahudi şehirleri miydi diyorlar? Sodom Gomorra Yahudi şehirleri değildi ama Lut peygamberin yaşadığı dönemde ahlaksızlıklarıyla meşhur olmuş Tevrat'taki anlatımla. Ve bu sebeple de Allah'ın gönderdiği bir melekle helak edilmiş, bugünkü Ölüdeniz civarında yaşayan bir millet olarak biz Sodom ve Gomorra'yı biliyoruz. Gerçi o yani ben özellikle Tevrat'a ıı, tekrar göz attığımda ne kadar kısa geçtiğini ve ne kadar mulak bir dille yazıldığını çünkü özellikle eşcinsellikle ilgili bölüme evet. göz atmıştım. Eşinsellik ıı, suçlanıyor ya Sodom ve Gomorra <laughs> yaptıkları ama orada kullanılan ıı, kelime değişik çevirilere göre değişiyor. Bazıları çok net bir şekilde eşinsellik ıı, terimini hmm. kullanıyorlar. O yüzden işte cezalandırılar diye. Kur'an'da geçiyor mu? Ama evet. Yani. şeyde yok. Kur'an'da e, isim olarak geçmiyor ama Lut Peygamber'in yani e, Peygamberin e, kaybını olarak helak olan ama helak de şehir isimleri şey, geçiyor. Bir cümle geçmiyor. olarak geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Nasıl? Bir cümle olarak geçiyor. Yani Lut yani. Peygamber'in e, kavminin helakını anlatıyor. Tabii tabii. Gerçi Tevrat'taki anlatım. Eşinden bahsediyor daha çok. Eşinde. Mesela İbrahim Filistin'e geldiği Hı -hı. zaman Tevrat e, İbrahim İbrahim'le Lut'u kavga ettirir ve ayırır. Yani aslında Lut İbrahim'in yeğenidir Tevrat'taki anlatıma göre. Hı. Bu aslında şey değildir. Fakat İslami rivayetlerde Lut'un görevli olarak Sodom ve Gomorra'daki bu davranışları uyarması konusunda Allah tarafından özel bir misyonla Gönderildi. gönderildiği rivayet edilir. Zaten Lut peygamber bu anlatımında da hala bırakmadıkları için eşini ve çocuklarını kızlarını alarak oradan ayrılıyor ve sonunda helak oluyorlar görevi bittiği için tekrar İbrahim Peygamber'in yanına yani Filistin bölgesine dönüyor ve sonraki hayatı hakkında çok fazla bilgi de bilmiyoruz biz. Efendim Erhan, ee, bu İbn Resir, e, Karahanlılar tarihin İbn Esir'e referans veren Hacı Yakup Anat'ın Karahanlılar tarihi kitabında diyorlar. Bahattin Bey olmuşlar, Bahattin Dönderici. Türklerin atasının Yafes olduğu. Bu Şecereler var ya, hı hı. bunlar ne kadar doğruluğu ve ciddiydi onu soruyorlar. Yani o şimdi İbni Nesin'deki o ifadeyi bilmiyorum ama genel bilinen şey biliyorsunuz Hazreti Nuh'un Yafes'den hı. geldiğine o genelde yazılıp çizilen odur. Onun İslami kaynaklarda bir yansıması var mı? İslami kaynaklardaki bildiğim kadarıyla rivayetler de bize Tevrat Hı. kökenli geldi. Türkler, Türkiye geçiyor mu peki orada? Yok. Yafes. Yafes'in 3 nesil sonrası bildiğim kadarıyla Togarma. Ve Ortaçağ Yahudi kroniklerinde daha çok Türkler Togarmim diye geçer. Mesela ne diye geçer? Togarmim. Yani Togar, Togarmalılar manasında. Togarmalılar evet. Yafes'in 3. veya dördüncü göbekten e, torun olması lazım. Mesela Selçuklular, hmm. bildiğim kadarıyla Osmanlılar, mesela Eliyahu Kapsali 1555'te yaşayan hmm. meşhur bir Yahudi yani. tarihçidir. Mesela Türkleri Osmanlıları anlatırken, ha, ha Osmanim, Hatogarmim, yani Türk soyundan gelen Osmanlılar şeklinde ifade eder. Yani şeyle, Yafes'in üçüncü veya dördüncü nesilden torunu olan Togarmaya mensup. Yani oradan bağlanıyor. Genelde bu, o zaman bu şeyden geliyor. Yahudi Mustafa. kaynaklarından. Tak, Yahudi tak, kaynaklarından yansıyan yani. Yani şey Tevrat'ta şu anda yerini bulabilir Hı, miyim bilmiyorum ama e, Tevrat'taki şecereye bağlıdır. Ha oradan geliyor. Tabii <laughs> tabii. Nuh'un işte. üç oğlu var. E, Ham, Sam, Yafes. Ham Afrika'daki e, yani sıcak kanlı Ham İbranice'de de zaten Hı. sıcak demek. Bu sıcak kanlı Avrupalı, yerinde. Avrupa Avrupalıları, e, Avrupalıların dedesi yok mu? Onu bilemiyorum ama <gülüyor> <gülüyor> e, Sam ise evet. Türk ve Ermenilerin Yafes eee Yafes Türk, Türk Ermeniler. Araf mi? ve Sam Araf ve e, Yahudilerin Yafet ise Türk ve Ermenilerin atası hmm. olduğu kabul edilmektedir. Peki şimdi Türkler ise Togarman'ın soyundan gelmiş.